Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi. Bigger Bass Bonanza'dayız. yedi K'lık çok güzel bir kasamız var dostlar. Bugün yine bu güzel kasamızı katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Dostlarım bu arada bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki sabitli bir şekilde olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi İster yüz T L'lik deneme bonusundan, isterseniz yüz free spinden yararlanabilirsiniz. Şöyle otuz altı betten turbo yirmiyi çok boş geçti. Şöyle bir kırk sekiz betten de bir turbo yirmi daha başlatalım. Hadi bakalım Hasan amca. Güzel ara ödemeyle başladık abi. Ne verdim buradan? Bir bin iki yüz liramız var. Tekrar ana kasaya döndük. Bir tık da artıya geçtik. Şöyle artıdayken bir de bonus var mı? Abi scatter'ları çok fazla ikide gördük ya. Çok fazla ikide gördük. Neyse bakalım, sağlık olsun. Şöyle bir altmış bete geçip turbo yirmi daha başlatalım. Hadi bakalım. Abi bu betten de vermezsen artık yetmiş ikiden verirsin bak. Hadi bakalım Hasan. Son altı spin abi. Şöyle güzel bir bonusla başlayalım derken geldi abi. altmış betten bir bonusla başlıyoruz. Hadi bakalım, lütfen boş geçmesin. Şöyle güzel güzel Hasanlar gelsin abi. Hasanlar güzel güzel gelsin. İlk spin boş. Buraya alsak güzel olurdu. Hadi artık. Güzel. İlk Hasan geldi abi. İlk Hasan geldi. Buradan bir dokuz yüz liramız var. Lütfen bir çarpan iki Hasan amca. Yapıştır gelsin. Şöyle bir müdahale yapayım şuraya. Yaptım müdahalemi, oltasını çekti. Ver lan bir altın balık. Ver lan bir altın balık. Hadi be, neyse güzel. Güzel güzel, buradan güzel ödeme aldık. Buradan güzel aldık abi. iki bin sekiz yüz yirmi lirada buradan beş spin iki Hasan daha verirse abi çarpan ikiye geçiyoruz. iki Hasan, iki Hasan yapıştır gelsin. Müdahale yaptım. Boş, son üç spin iki Hasan lazım. Çok zor ya. Tamam, bir tane daha abi. bin beş yüz lirada buradan güzel. Kasayı çok güzel bir yere getirdik şu an. beş bin üç yüz kırk lira artı ekleyeceğiz abi. Hadi bakalım son, son spin bir tane daha Hasan verirse abi çarpan iki. Çok güzelsin be. Çok güzelsin oğlum. Çarpan ikiye geçtik abi. Çarpan ikiye geçtik. Kasada çok güzel şu an. Hadi bakalım şu çarpan ikiyi de boş geçmeyelim. Hasan amcalar aynı şekilde gelmeye devam etsin. Bir müdahale yapayım buraya. Yaptım. Çok güzel ödeme var. Çok güzel ödeme var abi. dört bin sekiz yüz lirada buradan direkt kasayı katlıyoruz. Direkt kasayı katlıyoruz abi. İlk bulduğumuz bonustan kasayı katladık. Güzel, Hasanlar gelmeye devam ediyor. Hasanlar gelmeye devam ediyor abi. bin dört yüz kırk lirada buradan. Son yedi spin. Haydi Hasancım benim. bin beş yüz lirada buradan. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Abi çarpan üç de geliyor herhalde. Bir müdahale yapayım. Kaçtı. Son beş spin. iki Hasan lazım. Hadi bakalım Hasan amca. İndir gelsin abi. İndir gelsin, boş yapma, gözünü seveyim. Hadi bakalım.
Hadi lan son iki spin. iki Hasan be. Son spin bir müdahale yapayım. Yaptım, kaçtı. Tamamdır abi, güzel güzel. Kasayı da katladık zaten. Şöyle alt limitimiz on dört K olacak şekilde birazcık daha devam edebiliriz abi. Şöyle bir yetmiş iki bete geçeyim. Bir turbo yirmi daha başlatayım. Sonra tekrardan düşürürüz. Güzel başladık. Harbiden çok güzel başladık bugün. Böyle devam etsin abi. Da şu kasayı bir yirmi beş falan yapabilir miyiz acaba? Nedense var ya öyle bir şeyler hissettim abi şu an. Hadi son iki spin. Verir mi? Yok abi. Şöyle bir altmış bete tekrardan düştüm. Bir yirmi turbo daha. Şöyle bir üç K falan daha harcayabiliriz abi. O ara bir bonus gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Zaten kasayı katladığımız için kaçar gideriz abi. Hiç durmayız. Hadi lan Hasan. Yok, şöyle kırk sekize düşelim abi. kırk sekiz betten de bir turbo yirmi daha. Abi bence bir bonus daha gelecek. Bir bonus daha gelecek. Nedense hissediyorum. Hadi bakalım. Haydi Hasan. Yok abi. Şöyle otuz altı bete geçtim. Bence bu betten var. Bu betten var abi. Hadi bakalım. Geliyor abi bonus. Bonus geliyor. yedi ile girdik. on dörtte çıkarız abi. Şöyle bin lira daha harcayabiliriz. bin lira daha harcayabiliriz. Yok abi, boş. Hadi bakalım. Bulursak bonusu güzel olur. Bulamazsak da zaten katladığımız için hiç durmaz. Kaçar gideriz. Şöyle kırk sekiz bete çektim abi. Alt limitim on dört kalacak şekilde devam ediyorum. Hadi bakalım. Bir bonus daha görürsek bence göreceğiz bak. Bence göreceğiz abi. Şöyle bir slow motion falan bir görsek var ya, biraz heyecanlanmaya başlarız da. Şu an sadece iki iki atıyor abi. Başa atıyor, sona atıyor. Bir türlü şöyle bir slow motion için bir ekran göremedik. Güzel. Versin ne oğlum buraya. Yok abi, ikide kaldı. Şöyle son iki üç spin. Hadi bakalım. Bir kere daha. Bir kere daha attım. Tamamdır dostlar. Güzel bir şekilde abi kasamızı gerçekten bugün de yine güzel bir şekilde katlamış olduk. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün dediğim gibi abi, e, Sahabet'teydim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki sabitli bir şekilde olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım. Hepinize bol bol şanslar.